Araç Tekirdağ Şarköy'den bize geldi. Müşterimiz sakatat işiyle uğraşmakta. Aracın markası Ford Transit, on iki metreküplük bir araç. Aracın arka kısmına frigo izolasyon yapılacak. Araçta klima olmayacak. Müşterimiz klima kullanmadığını söyledi. Eğer kanalımıza hala abone olmadıysanız sağ alt taraftaki abone ol butonundan kanalımıza abone olabilir. Videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. İlk olarak araca yapılan işlemlerden bahsedeceğim. Araç tamamen frigo kaplama izolasyonlu olacak. Sağ duvar frigolu olacak. Sol duvar yine aynı şekilde frigolu olacak. Alt taban elyafla, yaş elyafla işlenecek. Sağ kapı iptal. Sağ kapı iptal olduğu için buradaki duvar yarım değil de tamamen kapalı şekilde olacak. Yani burada kapı asla görünmeyecek. Üst tavan yine izolasyonlu olacak. Sağ ve sol duvar koyulduktan sonra izolasyonların üzerine, yani frigoların üzerine aşağıdan itibaren paslanmaz kaplama olacak. Paslanmaz koyulacak. Tamamen tek sıra duvarların üzerinde et bağlama kancaları olacak. Tek sıra halinde. Sadece tek sıra istiyor. Alt tabanın arka tarafına, kapı girişine, istepnenin şu kısmına kadar, şu kısma kadar izolasyon olacak. İzolasyonun arka tarafına, bitiş kısmına havuz yapılacak. Su oluğu yapılacak. Su oluğunun önüne de set yapılacak ki e, sakatatçı olduğu için kanlar ileri geri geldiği zaman kenarları taşmasın ve kapılara zarar vermesin diye. Çünkü kapıları çok fazla çürütüyormuş. Kapılar tamamen alüminyum olacak. C T P kaplanmayacak, beyaz plaka koyulmayacak. Tamamen alüminyum kaplanacak. Ön taraf yine set olacak. Yaklaşık arka taraf kadar bir set yapılacak ön tarafa. Arka tarafta soğulukları olacak. Bir tane solda yeter diye düşünüyorum. İki tane de olabilir. Böylelikle devam edecek. Aracın duvarları için ölçülerini almaya başladık. Sağ taraftaki ve sol taraftaki fazlalıkları söktük. Burada kapaklar vardı aracın orijinalinden çıkan. Onları çıkarttık. Tabanlardaki tutma ipleri çıkarttık. Ölçülerini yazıp duvarlarını yapmaya başlayacağız.
Müşterimiz aracın yan kapısını istemediği için yan kapıyı iptal ettik. Yan kapıyı iptal ettiğimizde de aracın kapısı hiçbir şekilde açılmıyor. Ancak ileride anahtarın e, kapının kilidini tekrar taktığında kapı o zaman yeniden çalışabilir. Ford Transit'in de duvarlarını bastık. Üzerlerine yine teneke koyduk. Altına C T P plaka, üzerinde poliüretan, onun en üstünde yine plaka. En üste gelen kısma da suntaları koyup üzerlerine teneke koyup ağırlık vermesini sağlıyoruz. Ve sandviç panel elde ediliyor. Bu da yakında basılacak. Diğerlerini aldıktan sonra basacağız bunu da. O da sırasını beklemekte. Aracın sağ, sol ve ön kısımlarına kenarlardaki direklere takılması için dayanaklar yapılıyor. Arka taraftan vidalar buna bağlanacak. Ve kenarlardaki et kancaları, yani ön, sağ ve soldaki et kancaları bu demirlerden vidalanacak. Duvarın arkasında gizlenecek. Onların sabitleme işlemini yapıyoruz. Kaynakla sabitleniyor. Daha sonra bunlardan delik açılacak. Ve kenarlardaki et kancaları bunlara takılacak. Ön tarafın üzerlerini montajlıyoruz. Ön tarafta bu şekilde. Sağ tarafta göstereyim. Kapı iptal olduğu için bu şekilde düz geliyor. Kaynakla birleştirdik. Yukarıdan destekler verdik. Sol tarafta yine aynı şekilde destekleri var. Ön tarafta tekrardan kaynak yapıldı. Gördüğünüz gibi. Devam edelim. Aracın duvarlarını koyduk. Poliüretanlarla destekledik. Karşıdan karşıya dayamasını verdik. Gördüğünüz gibi. Üst tavanın duvarını koyduk. Ön duvar tamam. Altından destekler var. Şimdi kapısının alüminyumunu kesmeye devam ediyoruz. Aracın taban kısmının vidalarını yapmaya başladık. Ağaçları vidalanıyor. Aralarına dörtlük kepik koyulacak. Şu aradaki kısma su oluğu gelecek. Kenarlara gelen yerlerin işlemesini yapıyoruz. Sağ taraf bitti. Sol tarafa devam ediyoruz.
Altı bu şekilde tamamlandı. Üzeri de yaş elyafla işleniyor. Aracın alt tabanını da yaş elyafla işledik. Müşterimiz sakatat işi yaptığı için kırmızı olması gerekiyordu. Yoksa kan izlerini belli ederdi. Çok çabuk kirlenirdi. Et ve sakatatçılarda genelde kırmızı oluyor alt taban. Hava kabarcıklarını alıyoruz. Su oluğu burada. Su oluğu da işlendi. Şurada bir tane suyun çıkması için kanal var. Görüyorsunuz seslerden kabarcıklar çıkıyor. Gelen suyun tasmaması için burada havuz biçimi var. Engel koyduk. Şurada istepne yeri var. İstepne yerinin hemen arkasından başladık. Kapanmasın diye. Havuz bölümü işlenecek. Kanala şurada yeri açılan yerimiz mevcut. Gelen su, biriken su, kan oradan dışarı çıkacak. Alt taban kesinlikle su geçirmiyor. Davlumbazlarımız işlendi. Tamamen sert. Alt taban da aynı şekilde sertleşecek ve tamamen su geçirmez ve kırılmaya dayanıklı olacak. Üst tarafa yine klima takılacak.
Bu rengi gayet çok güzel oldu. Kırmızı rengi muazzam görünüyor. Sağ tarafı paslanmaz gelecek yukarı kadar. Şu çizginin bulunduğu kısma kadar. Sol tarafta aynı şekilde, ön tarafta aynı şekilde paslanmaz olacak. Müşterimizin istediği üzere köşeler yine polyester oldu. Yaş elyafla işlendi. Yukarıya da raylar yapılacak. Aracın et kancalarına full alüminyum çıtalar taktık. Arkalarında görüyorsunuz plastikler var. Sağ duvarınki takılacak. Parçası yerde. Delindikten sonra civatalarla takılacak. Altına kadar gelecek kısma, yani şuraya gelecek kısım paslanmaz olarak dinlenecek. Paslanmazların da kesimi başlandı. Ölçüleri alınıyor. Paslanmazlarını da kesmeye başladık. Paslanmazlarını perçinleyeceğiz. Duvarın altına doğru. Aşağıdan yukarıya uzanacak. Ölçümlerini alıyoruz. Ölçümlerini aldıktan sonra yerine koyacağız, perçinleyeceğiz. Duvarlara koyacağımız paslanmazların ilkini koymaya başladık. Perçinlerini atıyoruz. Altına da silikon sıktık. Duvara iyice yapışsın, sabitlensin diye. Perçinlerini atacağız. Ön duvara ve sağ duvara atılacak. Delmeye devam ediyoruz. Aracın son işlemlerini de tamamladık. Bildiğiniz üzere bu araçta klima yok. Sağ kapıyı da iptal ettik. Sağ kapı iptal olduğu için sağ duvar tamamen düz geliyor. Müşterimiz sakatat işiyle uğraştığı için alt taban kırmızı. Genelde et ve sakatat işiyle uğraşanlar aşağıya kan aktığı için kırmızı olmasını tercih ediyorlar. Bu hem kolay temizlenmeyi sağlıyor hem de kir tutmamasını sağlıyor. Hemen kapı girişine bir tane su oldu. Suyun gitmesi için bir de set yaptık. Biriken su geri akmasın diye. Aşağıya çünkü su aktığında araç yokuşa geldiğinde geriye akıp kapılara zarar verebiliyor. Kapının hemen girişini de elyafla işledik. Kapılarımız alüminyum. Hemen zarar görüyor diye alüminyum takıldı.
Diğer taraftan et kancalarımız. Bu aracın tavanında et kancası yok. Normalde et araçlarının tavanında et kancaları olur. Bu aracımızda sadece led var. Müşterimiz sadece sağ, sol ve ön duvara et kancası istedi. Altına da paslanmaz olsun, duvarlarıma zarar vermesin dedi. Çünkü duvarlara astığı şeyler plakayı delebiliyor zaman içerisinde. Bu yüzden paslanmaz kapladık. Gayet güzel görünüyor. Eğer hala kanalımızı takip etmediyseniz, videolarımızı izlemediyseniz sağ alt taraftaki abone ol butonuyla kanalımıza abone olabilir, bizi takip edebilirsiniz. Videolarımızı izleyerek yorum yapabilir, değerli görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Müşterimiz gelecek, arabasını alacak ve Tekirdağ'a doğru yol alacak. Sağlıcakla kalın.